Yerelden kalkınacağız ve birlikte başaracağız, birlikte başaracağız.
Hani sen sabahın ilk ışıklarıyla çıkıp evinden tarlana geliyorsun ya. Hani sen kendinden çok mahsulünü düşünüyorsun ya. Hani sen kar kış demeden, sıcak nem demeden her gün bu işi yapıyorsun ya. İşte bizi yaşatan senin bu azmin ve kararlılığındır. Alın terine serin bir gölge olmak için yedi yirmi dört senin için çalışıyoruz. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak bereketli topraklarımızı yıl boyunca birer inci gibi işleyen çiftçilerimizin yanındayız. Bir yılda seksen ton tohum desteği, bir milyon fide desteği, otuz iki milyon T L enerji desteği sağladık.
Ne söz verdiysek tıkır tıkır çalışıp teker teker yapmaya, Antalya'mıza gece gündüz demeden hizmet etmeye devam edeceğiz.
Hasat Bayramı'mız kutlu olsun Antalya.
Antalya için çalışıyoruz.